Bağımsız Türkiye Partisi camiası son iki günde üç büyük kayıp verdi. B T P Ankara İl Yönetim Üyesi Ahmet Sözer dün son yolculuğuna uğurlandı. Bugün de İstanbul'da B T P M Y K üyesi ve Genel Başkan Yardımcısı Avukat Hakan Güler'in babası Turan Güler, Trabzon'da Hafız Muharrem Mumcu'ya son görev yerine getirildi. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, partinin değerli bir üyesi olan Ahmet Sözer'in cenaze töreni için başkente geldi. B T P Ankara İl Yönetim Kurulu üyesi olan Sözer için cenaze töreni Pursaklar Merkez Camii'nde düzenlendi.
Ahmet Sözer abimizi ömrü hayatında mümin, muvahhid, muvahhid ve musalli olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Eder misiniz? Ederiz. Allahu Ekber.
Merhum Ahmet Sözer, Pursaklar Saray Mezarlığı'nda dualar eşliğinde toprağa verildi.
Ya Rabbel Kerim, bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Ahmet kuluna da rahmet eyle. Mağfiretinle muamele eyle.
B T P lideri Ankara'dan Trabzon'a geçti ve burada da büyük bir kaybı son yolculuğuna uğurladı. Meltem Medya Grubu kanallarında okuduğu kasidelerle akıllara ve gönüllere kazınan Hafız Muharrem Mumcu için cenaze töreni Akçaabat Ak Camii'nde organize edildi.
Allahu Ekber.
Merhum Muharrem Mumcu, Meydankaya Köyü mezarlığında dualar arasında defnedildi.
İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddamu ve asarahum.
Aynı dakikalarda B T P camiası İstanbul'da önemli bir değerine son görevi yerine getiriyordu. Genel Başkan Yardımcısı Avukat Hakan Güler'in emekli emniyet amiri olan babası Turan Güler, Gazi Osman Paşa Şerefiye Camii'nden son yolculuğuna uğurlandı.
Özellikle kederli, hüzünlü aile efradına sabrı cemiller ve metanetler ihsan eylesin inşallah.
Merhum Turan Güler, Eyüp Mezarlığı'nda sevenlerinin dualarıyla toprağa verildi.
وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ.